Herkese günaydın. Gerçi bunu ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama şu anda sabah saat sekiz kırk. on dakika sonra dışarı çıkmam lazım. Nereye gidiyorum? Benim hocam A G S kampı düzenliyor her sene. Son üç senedir Ankara'da. Ve ben de Ankara'da olduğum için bu tarz fırsatları asla kaçırmam. O yüzden hazırlandım. sekiz buçukta normalde başlıyordu ve saat dokuza geliyor. Sessiz konuşuyorum. Evdekiler yatıyor. Öyle. Bugün oradayız. Hemen bir kahvaltı yapacağım. Kahvaltıda karpuz. <laughs> on dakikaya çıkmam gerekiyor. Vloglayayım dedim ben bu haftayı. Bodoslama atacağım. Hiç düzenlemeyeceğim. O yüzden çok kısa kısa konuşmalarımı birleştirip akşam akşam, e, akşama atmış olacağım. Hatta karpuz yerken de konuşabilirim. Aslında bir dakika. Bu evde o kadar eski ki hiçbir yerini göstermesim yok. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde hazırlandım. on dakikaya çıkmam lazım. on beş dakika. Karpuzumu yiyeceğim. Ortalığı toplayacağım. Dişimi fırçalayıp çıkacağım. <sighs> Otobüse koşmak istemiyorum. Koşmaktan nefret. Yanıma beslenme falan almayacağım. Taşıyacak gücüm yok. İlk bulduğum şeyi yerim. Öyle işte. Bismillahirrahmanirrahim. Ana! Kedimin tüyleri yapışmış hep ya. Bir de bunlara bak. Neyse. Ee, neyse. Sesim de borazan gibi çıkar sabahları. Ee, velhasıl A G S kampı düzenledi bu sene. Tabii ki ilk defa A G S. Hocam ilk defa A G S kampı düzenliyorsunuz ya <laughs> falan diye bir espri yapıyormuşum. Ee, üç senedir gidiyorum bu kampa. Allah'ım bu son olsun. Rabbim biliyorum hakkın üçtür ve bu sene son olsun artık. Ee, sınava iki hafta kaldı ve ben üç senedir oraya gidiyorum. O A G S K, hmm, K P S S kampı yapıyor benim hocam. Her sene sınava bir ay, birkaç hafta kala. Ee, geçen sene de katıldım. Ondan önceki sene de katıldım. Ee, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, şimdi iki bin yirmi beş. Zaman çok hızlı geçiyor, inanamıyorum zaten. Ee, bakalım bu sene farklı şeyler var. Mevzuat, eğitim temelleri gibi farklı ders. Bazı dersler çıkarıldı. Bakalım nasıl bir süreç bekliyor bizi. Bu bir hafta öyle geçecek. Tabii ki çıkışında falan, e, kütüphaneye gitmeyi düşünüyorum ama açlık durumuna dayanabilirsem, dayanamazsam da şey yapacağım. Direkt eve geleceğim. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yanımda dün kütüph-, kütüphanede almış olduğum kitaplarım var. Direkt onlarla çıkacağım. Hiç böyle düzenleme falan yapmadım. <clears throat> Kitaplarımı hiç düzenlemedim. Bir şey almayacağım yanıma. Sadece bir tane T G denemesi koyacağım. Öyle. E, bu şekildeydi arkadaşlar. E, hazır Ankara'dayken bu fırsatı değerlendireyim dedim. Çok aman aman bir şey yok aslında. Yani hani Ankara'da olmayıp da gelemeyenler, üzülü-, üzülen arkadaşlarım var.
Bana mesaj atan. Çok önemli bir şey değil. Ben sadece genel tekrar kendim yapmadığım için öyle bir, böyle bir şeye katılıyorum. Bir de hem e, şey olsun, kafam dağılsın istiyorum açıkçası. Seviyorum çünkü <laughs> benim hocam ekibini. Benim hocamın hiç çalışmadım kitabını, kaynağını dahi almadım. O ayrı bir mesele. Yani var da eskilerden var işte iki bin yirmi ikiden kalma falan. Ee, öyle çok konuşmayayım. Böyle konuştukça zamanım gidiyor. Bu şekilde tekrar kampında görüşürüz. O süre şeyi de atarım ben. Hmm, yolu falan da çeker atarım. Çok da yakın bana, merkezi bir yerde. Ee, detayları yine video sürecinde, akışında konuşuruz. Ben karpuz yiyip dişimi fırçalayıp kaçıyorum. Bay bay. <laughs> En son ne zaman bu saatte dışarı çıktım hiç hatırlamıyorum. Bağcıklarımı bağlamadım. Sonra bağlarız. Ay bu saatte dışarı çıkmayı özlemişim. Sabah erken saatleri de sevdiğim için şu an böyle bir mest halindeyim. <laughs> Çok yoruldum. Hafif de yokuş var. Çorabım çıktı. Halledeceğiz, halledeceğiz. Hadi. Her şey otobüste halledeceğim. Hadi görüşürüz otobüste. Otobüs geldi, hadi bye. Let's go. Şurada müze kart satıyorlar ama buraya giriş ücretsiz. Müze kartın var mı yok mu? Ay konuşamadım. Var mı yok mu çok şey değil yani, önemli değil. Öyle. Şurası ücretli miydi? Burada ücretsiz galiba. Ankara Palas Müzesi. Başka? Bir tane daha müze vardı sanki burada. Hı, hatırlayamadım. <clears throat> Gideceğim yer kapalı spor salonu. Onun tam karşısında da şey var. Ee, Genç Ulus var. Burası çok güzel bu arada da buraya giriş yasak ya. Genç Akademi var. Ay. Bir arkadaşım beni arıyor. Burada tanışmıştık. Onunla giriş, gireceğiz şeye. Salona. Alo. Aleykümselam.
Beni de çek.
<laughs> Ha, ister misin?
Ama şey beni koyma.
Ya, oho, onunla uğraşamam.
Nasıl oluyor?
Ben olduğu gibi atacağım.
Yüzüme gülücük koy.
Tamam ama atarım da ama çok şey sağa sola yalpalanma ki. Güya bir düzen getirmişler. Mesut var var. Abdesti geldi. Ay ne anlattı bu hoca ya, karıştı. Kaçırdık ha.
Antalya, Elazığ, bakın görüyorsunuz Türkiye'de başvuru formunda şöyle bir hata yapmışız.
Sadece şu buralar bu.
Ondan sonra fark ettik. İnkılap tarihi ile Osmanlı tarihi, o genel Türk Osmanlı ile İnkılap tarihi ters yazılmış. Kamptaki sayılar ders ders açtığımız için değişiyor. Yani bugün atıyorum bu kalabalık var. Tarih dersinde, coğrafyada bura komple full. Çünkü orada K P S S'yi de ilgilendirdiği için şimdi burada sadece A G S ilgilendiriyor. Buraya geldiğiniz için şimdiden ben teşekkür ediyorum.
Ama o saatte sekizde
Sözü kardeşim Sabri'ye bırakıyorum.
bu kadar da değil.
Şimdiden iyi dersler diyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Yine çok bilmeyen olacak çünkü A G S zannedip gelmeyen olacak.
Eyvallah, sağ olasın. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Tarih falan.
Ee, Daha önce de burada bir kamp yaptık. Ee, Heyecanlı bir, verici bir kamp. Şimdi eğitimin temelleri eğitim ve öğretim kavramı, değil mi?
Arkadaşlar sadece biz gelmişiz.
Şimdi eğitim kavramı ne? Eğitim kavramı var mı? Aşağı iniyor, değil mi?
Aha, aha.
Şimdi burası biraz uzun. Eğitim ve öğretim kavramları bizim için önemli.
Melike Bozdağ ismimle. Çorbayı bitirdim. İnanılmaz az bir kalabalıklık var. <laughs> Çorbamızı içtik. Let's go. Benim abdest alma yöntemi. Şalı belime bağladım. Bu arada aşırı sinirliyim. Yani bir dakika. Kadın suyu şöyle açmış, tamam mı? Böyle iki saat su akıyor. Kadın aynen. Kadın suyu böyle açmış. iki saattir akıyor. Başını falan örtüyor. Bir de kapalı bu kişi. Üstelik sen öğretmensin. Dedim ki o suyu siz mi açtınız? Evet, e, peçete yok, bir şey koymamışlar. Müstahak bunlara falan diyor. Ya ne müstahak, sen öğretmensin. Biz çocuklara sürdürülebilirliği kazandırmayacak mıyız ya? Neyin müstahakından bahsediyorsun sen? İnanılmaz sinirlendim. İnanılmaz yani. İki saat bir tazikli akıyor ya. Böyle şırıl şırıl açmış suyu. Peçete yoksa git şey musluğa dokunmamak içinmiş. Abi o zaman şunu kullan. Ben de bunu kullanacağım şimdi dokunmamak için yani. Su israfı olsun ama ben mikrop kapmayayım. Nefret ediyorum ya. Tipimi çekmek istedim şu an. O kadar gıcık bir tipim var ki ya. Öyle sinirlendim ki. Neyse ben şu abdestimi alıp sakinleşmek istiyorum. Kıble ne tarafta?
Neyse artık biraz daha sakinim. Çok sinirlendim bu kadına. Yani sen kapalısın. Yani İslam'ı temsil ediyorsun. Hadis-i şerif var ya, dere kenarında dahi olsan su israf etmeyeceksin. Babam bulaşığı beş dakikada falan yıkayınca bir tencereyi mesela kavga ediyorum adamla. Dün hatta aynı hadis-i şerifi babama söyledim. Tamam illa ki benim de israf, ya en nefret ettiğim şey israf etmektir. Bazen ediyorum, kendimi kötü hissediyorum ama kadın böyle hiç umurunda değil. Müstahak diyor böyle şey, e, bunlara müstahak. Ya neye müstahak sen? Onlara müstahak olduğunu mu zannediyorsun? Onlara ne yapmaya çalışıyorsun yani? İnanılmaz sinirliyim. <laughs> Neyse, e, böyle insanlar var yani. Melike kabul et bunu. Önce sen örnek davranış sergilemen lazım ki ya sen o suyu israf ettiğinde çocuklar da öyle yapacak mesela. Hele ki okul öncesiysen bittik biz ya. Bittik yani. Çok işimiz var bu insanlarla, çok.
İlk başta karaydı, sonradan mavi yeşile dönüştü. Ondan sonra şimdi beyaz manyetik tahtalara dönüştüler. O beyaz tahta da aslında kara tahta. Kalemle üstüne yazmış olduğum araç gereç.
Yarım.
Ne diyeyim?
Siz ne demek isterseniz. Başarılar dileyebilirsiniz.
Cesaret, başarılar.
Cesaret e, azim.
Şimdi gidip böyle <laughs> şimdi gidip böyle bir video çekeceğiz.
<laughs>
Onun provası olsun.
Evet.
Olasın, sağ olasın.
Hoşçakalın. Bir tane de fotoğraf çekelim ya.
Gel.
<laughs> Videoda.